Suyumu aldım ve geldim. Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Bu videoda size üniversite sınavına nasıl hazırlandığımda, ee, kendi kendi motivasyonu nasıl yükselttiğimden, böyle ders çalışmak istemediğimde, biri moralimi bozup motivemi düşürdüğünde ve mimarlık okumaktan, e, mimarlık okumaya nasıl karar verdiğimden bahsetmek istiyorum. Videoya başlamadan önce İzmir'e ama büyük geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Gerçekten çok üzücü, izleyemiyorum bile yani, izleyince çok kötü oluyorum. Benim ailemde sevdikler, gerçekten çok korktum. Umarım bir daha tekrarı yaşanmaz ve son bulur diye videoya başlamak istiyorum artık. Ben Yakın Doğu Üniversitesi Mimarlık Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. dört seneden beri bu okulda okuyorum. Gerçekten öğrenci olmaktan da çok mutluyum ve bu bölümü seçtiğimden de, okumaktan da, başardığımdan da çok mutluyum. Onu dile getirmek istedim. Üniversite sınavına nasıl hazırlandığımdan bahsetmek istiyorum. Çok uzatmadan. dokuzuncu onuncu sınıfta ben çok böyle başarılı, çok böyle de, okuldan sonra ders çalışıp ders çalışmaya başlayan, hani hemen ders çalışmaya başlayan bir öğrenci olmadım hiçbir zaman. dokuzuncu ama onuncu on birinci sınıftan sonra gerçekten büyük derecede bir atak yaptım. Bayağı yani teşekkür falan alınca moralim bozuluyordu, ağlıyordum. on birinci on ikinci sınıfta on birinci sınıfta tam olarak çalışmaya başladım ama benim Ata Koleji'nde okuyordum. Çok yoğun geçiyordu. Tam gün böyle dörde kadar ders oluyordu. dörtten sonra dershane oluyordu. yedide bitiyordu. Eve gelene kadar sekiz buçuk sekiz buçuk oluyordu ve ders çalışamıyordum hiçbir şekilde. Gerçekten bayağı zorlanıyordum. Sonra üniversite sınavına girdim. Ben lise hayatımda yani özel ders almadım hiçbir şekilde. Çünkü dershane zaten, özel okul zaten tam gündü. Dershane vardı. Ne bileyim, gerek duymadım yani. Zaten onu zaman ayıracak, o şeyi kaldırabilecek artık şeyim yoktu yani. O, o modda değildim de. Yani o zamanı yaratamazdım zaten. O şekilde sınava girdim. Ben hep hukuk istiyordum. Tek hayalim hukuk okumaktı. İlk sene yani tabii çok böyle ne bileyim daha ilk deneyimim olduğu için Türkçe'de zaten yirmi altı yirmi yediye yakın doğrum vardı ama bir o kadar da yanlışım oldu. Ve on iki tane yanlış olduğunu hesaplasa üç tane, dört tane doğru aldı, sana yirmi nete indirdi o Türkçenin neti yani. Neredeyse yani psikoloji, işletme gibi bölümlere bile zor girebileceğiniz bir puandaydı. Ama ben gerçekten ısrarla ısrar dedim. Ben hukuk istiyorum. Hiçbir şekilde başka bir bölüm yazmayacağım. Mimarlık falan hani o zaman tutuyor muydu hatırlamıyorum ama galiba tutuyordu yine burssuz. Biraz yüzde yirmi beş, yüzde elli burslu gibi tutuyordu yine yakın orada başka okullarda falan. Ama ben dedim yok, kesinlikle hiçbir şekilde edemeyim. Ben hukuk okuyacağım. Hatta benim lisedeki hocalarım hani matematiğim çok iyi değil yani on netin üstüne çıkamıyordum hani net dershanede de falan. Hani dershanede on beş on altı net oluyordu ama üniversite sınavında zaten dokuz mu on net mi ne yapmıştım.
Tabii olmadı yani o netle hukuk fakültesine falan biraz zor yani özelde bile hani girebilmeniz biraz imkansız çünkü bütün sıralamayı o değiştiriyor. Neyse ben artık bana da hattı diyorlardı şeye geçsem e, neydi sözel bölüme geç. Türkçe iyiydi yani normal bir çalışmayla yani dershanedeki okuldaki çalışmayla ben yirmi yedi, yirmi altı, yirmi yediye yakın bir doğru yaptım. Biraz tek hatam yanlışları hani çok böyle soruyu yapayım şunu yapayım yapayım diye diye böyle ikilemde kaldıklarımı bile işaretlemiştim. Bunu yapmayın. Gerçekten boş bırakın. Hani tutup da on beş tane belki netiniz olsun ama yanlışınız olmasın. En azından o yaptığınız doğruları götürmez. O moddayım yani ve şu anda da artık anladım onu ama biraz belki iş işten geçti bilmiyorum ama belki ileride bir sınava falan girersem en azından o zaman uygularım ya da size söylerim. Siz bu hataları yapmazsınız. Neyse ben sınava artık mezuna kaldım ve artık iki tane özel dersten bir de hmm, dershaneye gittim. Hafta içi dershane vardı zaten. ikiye kadar falan. ikide hocaya gidiyordum. Hoca bana özel derse geliyor. Türkçe matematikte özel ders aldım. ikide başlıyordu, dörtte bitiyordu. dörtten sonra ben artık etüt salonu vardı. Etüt salonuna geçiyordum. iki saat geçiyordum. Kaç saat geçiyordu? Kimse kalmıyordu. Ben daha orada artık hoca diyordu git artık evine yeter falan çalışma. Ama eve gelince hiçbir şekilde modum düşüyordu. Ders çalışamıyordum gerçekten. Bu bilmiyorum kötü bir durum mu ama çok verim alamıyordum evde böyle ders çalışan. Ama böyle dershaneye gideyim, okula gideyim bayağı bir çalışan bir tiptim. Neyse sınav sonuçları falan açıklandı. Ee, ben artık hukuk fakülte, <laughs> hukuk istediğim için önceden de zaten söyledim çok böyle hukuk istiyordum. Hukuk e, böyle ailede de çok şeye uğradığım için falan ailevi sebeplerden dolayı ama olmadı galiba. O zaman benim senemde şey vardı, hukuk sıralaması vardı. Ee, yüz elli bindi galiba. Türkiye'de zaten tutmuyordu. Benim de iki yüz iki yüz yirmi bine yakındı ama Kıbrıs'ta da yine tutmuyordu. Orada baraj yoktu ama yine iki yüz bin civarı, yüz doksan beş bin civarı bir civardaydı. Yazdım yine ama gelmedi tabii ki. Ben dedim neden mimar fakültesini yazmayayım dedim. Ve o şekilde bir dedim yaz, neden yazmayayım dedim. Anneme dedim yani yapabilecek misin diyenler oldu. Çok bıra- ay benim şunları bırakacaksın yani hani birçok ay benim tanıdığım bırakacaksın. Ay yapabilecek misin? Ay çok nefes alamazsın, fakültede yatamazsın. Ay benim bir şeyim bir ay sonra bir hafta sonra bırakanları duydum. Yok depresyona giriyormuş, saçları beyazlıyormuş. Beyazladı gerçekten, yalan yok yani. Bayağı bir şu an tam net gösteremiyorum ama bayağı beyazladı stresten, hastalıktan. Yani gerçekten zor bir bölüm. Yani kazanan kazananlara, gideceklere tavsiyem hani gerçekten isteyerek gitmeleri. Ben aslında isteyerek gittim ama istediğim bölüm değil. Ama hani böyle tutup da kimse zorla yazdırmadı bana. Hani psikoloji falan hani hep o tarz bölümler geliyordu ama o tarz bölümlere de hani çok böyle moral veririm, destek olurum herkese ama tutup da böyle bir şey değilim. Yani tutup da böyle meslek olarak yapabilecek hani o güçte hissetmiyordum kendimi. Yani o metot yoktu bende. O vizyon hani şey oluşturamamıştım belki, bilmiyorum.
Ama böyle çok böyle fikir veririm, moral veririm, hani fikir veririm, konuşurum, yorumlarımı yaparım ama o şekilde değilim. Zaten hukuk okumayı da hep böyle bana hep böyle çok yorumlarımdan dolayı, yazılarımdan dolayı, böyle düşünce düşüncemden dolayı, fikirlerimden dolayı hep böyle hukuk okumak yönüne şey yaptılar. Ya hukuk okuyamadım ama ben dedim neden mimarlık okumayayım? Düşündüklerimi, hayallerimi, yani hayal ettiğim şeyleri dedim ben de çizime dökeyim yani. O da olabilir ki mimar hukuktan yani bence şey olarak daha böyle güç isteyen bir bölüm. Hani daha böyle bir güçlü bir karaktere sahip olan bilenler zaten böyle en azından mimarlık okuyabilmeli diye düşünüyorum. Çünkü çok daha bir ben tanıyorum yani bir haftadan beri geçen bana hatta bir şey dedi. Ne dedi? Galiba dondurmuş mu şey yapmış mı? Ha dedi ben sevmedim. Ben dedim hani ben seviyorum falan. Dedi kaç seneden beri okuyorsun zaten bir zahmet sev. Yani onlara bile şey yapamıyorlar. Böyle hemen pes ediyorlar ve karşındakinin de hevesini kırmaya çalışıyorlar. Gerçekten çok yanlış. Bunları yapmayın. Yani en azından siz bırakın, yani bırakmış pes etmiş olabilirsiniz ama karşıdakine en azından saygı duyun yani. Çok da takmıyorum ama yine de biraz yadırgıyorum bu şekilde konuşanlara. Hani sen şey yapmamışsın ama karşındaki kişi başarmış, karşındaki kişiyi eleştiriyorsun dört seneden beri okulda okuduğu için. Bu bence küçümsenecek bir şey değil. <coughs> Yani gurur verecek bir şey bence. Su içeceğim, pardon, çok kötü oldu. O şekilde ben yani yazdım. Böyle mimarlık bölümünü isteyen ya da kazanan böyle çok fazla bir seçeneği bizim mesela yoktu. Eşit ağırlıkta zaten adam akıllı bölüm hukuk var, psikoloji var ama psikoloji ben hani pek istemiyordum. Hukuk vardı ama hukuk tutmadığı için hani mecburen hani mimarlığı yazma şeyinde hissettim ben. Hani öyle saçma sapan da bir bölüm yazmak istemedim. Bir bölüm hani bir de özel okuldasınız. Bir de yüzde elli burs tutuyordu. Yani oralarda da tutuyordu ama ben de yakın doğu yazdım. İstanbul'da da bu arada birçok okul tutuyordu ama ben dedim yakın doğuda olsun. Hem daha böyle küçük bir yer, hani böyle derse odaklanacak bir yer. Çok gezme tozma yok. Hani otel falan yok ama zaten mimarlık okuyorsun. Bana da gülüyorlar, dalga geçiyorlar. Diyorum giderim, gezerim falan. Ailem, arkadaşlarımla falan böyle hani yemeğe falan. Acıdığını görürsün sen git git diyorlar. Hani mimarlık okuyan olsun ya da kızı falan isteyenler olsun, bilenler olsun. Gülüyorlardı bana. Gerçekten şu an daha iyi anlıyorum. Sabahtan akşama kadar salı günleri benim proje günüm. Sabahtan akşama sekiz buçukta başlar. Saat beşten önce bitmezdi okul zamanında. Şu an belki öğlene kadar falan sürüyor ama yine de yoğun geçiyor. Ama yani artık otobüse binecek, servise binip yurda gidecek modum yok. Servise inecek halim olmuyordu. O derece düşünün. Değil bir yere gidip şey yapmak. Kahve içmeye bile gitmeye üşeniyordum yani. O dereceydim. Bilmiyorum. Yani yine gezdim arada hani bir arkadaşımla kahve içme, yemek içme olsun. Hafta sonu tabii jüri şeylerin olması. Çünkü hafta, neredeyse iki haftada bir falan jürimiz oluyordu. Bayağı yoğun geçiyordu. Ama isteyen, ya ben istedim, başardım yaptım. Hani çok böyle hani benim yeteneğimin dışında, yani hiç yeteneğim olmadan gittim. Tamamen kendi çalışarak, kendi deneyimleyerek bayağı zorladım. Bayağı Şey yaptım. Ailem de bana, annem bana zaten en büyük destekçiydi bu konuda. Çok ailede bile yani yapamazsın, ay yapabilecek misin diyenler oluyordu ama şu an yani yapıyorum. Kimse de tebrik etmekten, şey yapmaktan başka bir şey yapamıyor. Zaten yapamaz. O şekilde ama iyi ki diyorum seçmişim bu bölümü. Çok mutluyum yani. Zoru seçtim bayağı. Ama yani dediğim gibi böyleydi benim mimarlık serüvenim. Bir de biraz o biraz kaynadı. O yüzden bunu sona alayım. Üniversite sın- sınavında böyle hazırlanırken böyle çok böyle hani sizde de vardır illa motivasyonunuzu düşüren insanlar. Ay mesela yapabilecek misin? Edebilecek misin? Yok e, şu yapmış ama sen o bile o yapmış ama sen yapamazsın onun gibi falan diyenleri takmayın gerçekten. Siz istedikten sonra yapabileceğiniz bir şey değil. Yani tutup da başkası kaç milyon tane, bir de hocalarda da şöyle bir şey var. Hocalarda olsun, başkalarında olsun, büyüklerde olsun. Diyorlar ki ay şu çok mesela atıyorum ben hukuk istiyorum. Ay ne yapacaksın hukuk? Bir yalancı mı olacaksın? Ya ben onu istiyorum. Benim hayalim o mesela atıyorum. Sen niye bu şekilde hani yorum yapıp beni üzüyorsun ya da ne bileyim farklı bir şey yapıyorsun. Her, her şeyden çok var mesela. Mesela diyorlardı biz Antakya'da oturuyoruz. Mesela diyorlar Atatürk Caddesi avukat dolu. Sen ne yapacaksın avukat olup falan diyorlar. Yani ne alaka? Yani her şeyde herkesin kendine göre şeyleri var. Hani hayali var. Ne diyeyim? Herkeste her şey var. Tıpçı mı yok? Mağaza mı? O zaman bütün yerler kapansın mesela atıyorum. Bir sürü şey olsun. Bir sürü moda tasarımcıları var. Bir sürü şeyler var. Doktorlar var. Mesela ben has, do, geçen mesela birine duydum şey diyorlar. Ay tıp okuyup ne yapacaksın? Sen diş hekimi oku ya da eczacılık oku diyorlar. Yani mesela atıyorum ya doktor çok var ama mesela ben bir tane doktora gittim. Yani çok şey yapmadım. Başka bir doktora gittim ondan sonra. Ya o olmasa mesela atıyorum belki benim bu kadar hasta olduğum ortaya çıkmayacaktı. Yani yani şey yapıyordum gibi bir şey. Yani hepsine ihtiyacım var. Ben o olmasa şu anda bu durumda bu videoyu çekiyor, çekiyor olamazdım mesela. Eczacı mesela atıyorum nöbetçi eczanenin biri olmasa, açık olmasa ya da nöbetçi eczane kavramı diye bir şey olmasa gecenin bir saatinde benim sancım gelip nasıl eczanede ilacı alıp almaya gidebileceğim? Ona da ihtiyaç var. E, çok olsun. Ya çok olması bence bir şey değil. Her şeye ihtiyacı var bu hayatta. O şekilde çok yadırgıyorum. Bir de böyle şeylere çok mesela diyorlar, şey için bahsediyorum, sınav için. Ay yok yapamazsın. Yok edemez. Ya takmayın bu kadar söylenenlere gerçekten. Siz çalışın. Gerisini şey bırakın diyorlardı mesela bana. Ay, soruyorlar ay, kaç puan aldın bilmem ne. Arkadaşlarım falan. Gerçekten arkadaş bile demiyorum artık onlara. Ya o senin sonucun. Senin sonucundan ona ne? Onun sonucundan sana ne? Yani herkes kendi şeyine baksa şey olmaz diye düşünüyorum yani bu kadar ilgilendirdiğini. Herkes böyle başkalarının puanlarını şey yapmaktan zaten kendi şeylerini kaçırıyorlar. Farkında değiller yani.
O şekilde. Benim serüvenim bu şekildeydi. Yine mimarlık okumakla alakalı bir video çekmek istiyorum. Bilmiyorum, ister misiniz? Daha detaylı. Çok böyle bütün bu şeyleri anlatmak istemiyorum. Benim serüvenim bu şekildeydi ama gerçekten çok mutluyum. Mimarlık okumak isteyenlere e, ya da böyle isteyip cesaret edemeyenlere tek şeyim çok çalışmaları, çok böyle emek, efor sarf etmeleri. Ha, tamam, isteyerek yeteneği olanlar biraz daha kolay yapıyor. Biraz daha böyle az yoruluyor. Ama yine de ya ben hiç mesela tutup da yeteneği olmayan, gerçekten bana mesela bazı hukuk okuyan arkadaşlarım, psikoloji okuyan arkadaşlarım falan ay diyorlar vallahi helal, nasıl yapıyorsun? Benim bir tane nokta çizemem, böyle ördek çizemem. Ya ben de öyleydim, ben de çizemiyordum. Ama bu algıyı, bu yargıyı bir an önce atmamız lazım. Hukuk isteyen bir, tıp isteyen biri de hukuk yazıyor mesela atıyorum. Onlar nasıl yapıyor? Ha, tamam, bazı okullar, bölümler uzar. Yani çok normal. Hele bizim bizim gibi bir okulda çok zor. Mesela şimdi mesela ileride biz atıyorum e, müşteri şey, şimdi mesela hocalarımız müşteri. Biz onlara beğendirmek. Daha doğrusu bize mesela bir konu veriyorlar. Biz onu en doğru şekilde yapmaya çalışıyoruz. O şekilde. Ondan sonra ama ileride müşterilerimiz olacak. Şu an müşterilerimiz hocalar. Onlara kendilerimizi kanıtlamaya çalışacağız. Zaten bir kişi bir iki tane hoca yapamazsak yani hiçbir şekilde yapamayız ama gözünüzü korkutmak istemiyorum ama hani isteyen, gerçekten istedikten sonra her şey oluyor yani. Annemin hepsi bir sözü var. İmkansız bize uzak bir ülke. Adetleri bilmeyiz. Eğer ben sen bunu yaptıysan da hep sen bunu bitireceksin bir şekilde. Gerçekten yani bitirdim, bitir, yani bitirmeye yakınım diyebilirim. Yani çok da mutluyum. Gerçekten bana çok söylediler. Ay yapamazsın, edemezsin. Anneme diyorlardı gönderebilecek misin? Şöyle yapabilecek misin? Ay Fikret yapabiliyor mu? Bilmem ne mi? Bana soruyorlar şimdi mesela nasıl bir bölüm, nasıl hani şey yaptın. Daha benim sayısaldan mesela arkadaşlarım dershanede, özel okulda, lisede olan bile arkadaşlarım vardı mesela. Yani daha yeni yeni bitiren, benden daha önce giden ve aynı zamanda yani daha yazıp benden en önce yazıp bırakan yani çok insan vardı gerçekten. Ama bir farkım oldu yani, zoru başardım. Belki hukuk okusam belki bu kadar başarılı, bu kadar güçlü olmayabilirdim, bilmiyorum. Öyle düşünüyorum. Hukuku da yani hala en büyük hayalim bu. Yani tabii ki de bu mesleği yapacağım. Şey yapayım, bir gün inşallah olurum ama doğruyu hani doğru olanı savunacağıma gerçekten ant içebilirim. Çünkü yanlış olana her şey. Mesela yanlış olan bir şey oluyor. Ya tutup da bir yeni mezun olan biri bile bulabilir onu. Ama doğru olan Yok, tam tersi. Doğru olanı herkes savunur. Yanlış olanı herkes savunamaz. Yanlışı açığa çıkartmak zordur ama doğru doğru yani. Sen savunmasan, sen sadece olanları yazsan yeter yani. İnşallah olurum bir gün ama olmazsam da yani mutluyum yani yine de. Sadece yani olsa hayalimi gerçekleştirmiş olacağım ama mimarlık okumaktan dediğim gibi çok mutluyum. Başardığım için, zoru başardığım için gerçekten tıp kadar zor bir bölüm. Çok böyle efor sarf etmeniz gereken bölüm ama yani istedikten sonra gerçekten gerisi çorap sökü, söküğü gibi gelir derler ya, aynen öyle. Başlayın, devamı geliyor. Yani kazanmak sadece kazanmak. Hukuk zaten hani tamam zor yani kolay demiyorum haşa ama yani okuyup ezberleyip öğrenip daha doğrusu biraz öyle bir bölüm, yorumsal bir bölüm. Mesela olay veriyorlarsa o şekilde çözüyorsun ama mimarlıkta öyle değil. Mimarlıkta yani size hani teori tamam anlatıyor sözel derslerde geçiliyor ama sözel derslerden ibaret değil. Şunu söylemek istiyorum bir de öğrenciler, mimarlık okuyan öğrenciler çok böyle yadırgıyor bana. Ben de aslında başta diyordum hani hocalar hiçbir şey öğretmiyor, göstermiyor şeyle alakalı daha doğrusu. Yani mesela proje dersinde hani mesela diyorlar örnek göstermiyor. Zaten proje dersinde örnek gösterirse, fikir verirse onun yani proje dersi olmasının bir anlamı yok bence. Onu söylemek istedim ben. Ya ben de mesela başta diyorum acaba niye örnek göstermiyorlar, niye şey yapmıyorlar ama proje senin hani sana konu veriyorlar müşteri ben bunu istiyorum diyor sana. Hani hocalarımız bize müşteri şu anda onu e, yani senin dökmen lazım, kağıda dökmen lazım. Mesela biz mesela şu an T V stüdyosu yapıyoruz. Mesela çok uzatmayayım onu da. Yani mesela bir proje yapıyoruz atıyorum. Mesela bir ev planı. Öyle bir villa, iki katlı bir villa yapıyoruz. Sana iki katlı villa bir sürü örnek bul diyor mesela. Ondan sonra onun planlarını bul diyor. Ondan sonra onlar mesela atıyorum üç yüz bir mi üç yüz iki mi projeye atıyor ya da sen plan oluşturuyorsun. O şekilde gidiyor. Hani en doğru şekilde sen araştırıp yapman lazım. Yani hocalar sana fikir verdikten sonra senin bir şey yapmanın bir anlamı yok. Sadece sen kritik ala ala projede işte çize çize. Hani bizde kritik deniyor, böyle plan çiziyoruz her hafta kesit. Mesela cuma günü jürim var. Ben de bugün başlamadım daha da yarın bugünden itibaren başlayacağım yani. En kısa zamanda. O şekilde mesela atıyorum cuma günü e, planlı mesela bubble diagram gibi bir şey yapıyoruz biz projeye başlamadan önce. E, ne yapıyoruz mesela bu projede? Mesela atıyorum T V stüdyosu benim konum, söyleyebilirim onu. Mesela onda mesela atıyorum oturma, oturma yeri diyor. Ondan sonra giriş yeri, güvenlik yeri, işte makyaj odaları falan mesela bir sürü odalar oluyor. Hem dış hem iç mekan yapıyoruz. Orada mesela Neyin nerede olduğunu böyle belli ölçülere göre ayarlaman gerekiyor. Mesela ondan kritik aldık. Mesela haftaya planları var. Mesela plan kesitleri, ön cepheleri, konum hatları o şekilde yapıyorsunuz. Yani hocalar da mesela ilk puan alacağız haftaya, o şekilde ilerliyor. Çok da güzel başladı. İnşallah böyle devam eder bu dönemde. Umarım ben de bir an önce bu sene hayırlısıyla bölümü bitiririm. Yani inşallah buraya kadar gelmişim. İnşallah bitiririm. Yani tek temennim bu. Daha fazla uzatmadan, hiç uzatmadan bitirebilmek. Şey bir şekilde, o şekilde böyle bir videoydu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Gerçekten üniversite sınavına hazırlananlara da bir iki tavsiye daha söylemek istiyorum. Ya bak bu sene gerçekten yani tamam çok çalışabilirsiniz, çok yorulmuş olabilirsiniz, bıkmış olabilirsiniz ama bu sene güzel geçirdikten sonra bir sene adam akıllı çalışın. Gerçekten hiçbir zaman bu kadar test çözmeyeceksiniz, hiçbir zaman bu kadar konu çalışmayacaksınız, bu kadar bunalıma girmeyeceksiniz, isyan etmeyeceksiniz. Gerçekten çok daha güzel günler önünüzde. Onları güzelleştirmek sizin elinizde gerçekten. Hani bazen mesela ben de kendime kızıyorum. Hani diyordum mesela niye kazanamıyorum, niye yapamıyorum, şans falan. Ya biraz kendinin elinde insan. Belki biraz daha ne bileyim az telefonla uğraşsaydım. Belki biraz daha az televizyon izleseydim. Biraz daha belki iyi bir bölüme ya da okula girebilirdim diye düşünüyorum. Yani video kapandı. <laughs> O yüzden durdu. Ya biraz bizim elimizde böyle tutup da hani şuraya gitmek, buraya gitmek. Tabii belki şans atıyorum. Ee, yani Boğaziçi psikolojiye gitmezsin, Koç psikolojiye gidersin. Belki o bir şans. Belki o anda sınavdaki heyecandan dolayı olabilir ama dediğim gibi bu sınav süreci bitecek. Hatta bu sınav sürecini öleceksin. Ben gerçekten konuşurken böyle o anlar aklıma geliyor. Özlüyorum yani o günleri. Aa diyorum bazen çalışsam mı, test çözsem mi falan diyorum gerçekten. Yani bu günler geçecek. Yani onu diyebilirim tek temennim. Moralinizi bozmayın. İnsanların düşüncelerini bu kadar takmayın. Yapamazsın, edemezsin falan. Yani onlar size böyle beyninizde işleyen bir duygu. Yani öyle bir şey gönderiyorlar. Size yapamayacağınızı düşünüyorsunuz. Hatta çalışmaya bile korkuyorsunuz. Tek temennim insanların çok düşüncelerini şey yapmayın. Annenize babanıza kızmayın, ders çalışın falan deyince böyle. Onlar sizin iyiliğiniz için, üzülmemeniz için söylüyorlar. O şekilde. Video bitirmek istiyorum. Daha fazla uzatmadan yirmi dakika olmak üzere. Belki de geçmiş bile olabilir. Bir de video beşinci kere kapattıysam inanır mısınız? Gerçekten delireceğim. Gerçekten yani. Ay, umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. İzlersiniz. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Gerçekten çok mutlu oluyorum siz yorum yapınca, abone olunca, video beğenince. Beni mutlu etmek istiyorsanız bir abone olup, bir bildirimleri açıp, bir de beğenir ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Gerçekten izliyorsunuz, görüyorum ama abone olmuyorsunuz. Neden de anlamış değilim gerçekten. Neyse şaka yapıyorum. İsterseniz abone olursunuz, istemezseniz yine olursunuz. <laughs> Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalp. Annem, annemle abim falan sürekli yapıyor. Onları da yapıyoruz. Hep ailecek. Kalp yapıyorum size. Sizi seviyorum.